Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere gerçekten çok az kişinin bildiği bir V L kasma taktiği göstereceğim. Aslında bunu büyük ihtimalle hepiniz en az böyle bir üç dört V L'niz varsa hayatınızda bir kere yapmışsınızdır. Ama bu taktik sayesinde V L kasmayı bilmiyorsunuzdur. Ya da e, bu taktiğe benzer taktikler yapıp bu yani o benzerlerinden daha kolay olan bu taktiği yapmayı e, düşünememişsinizdir. Ya da düşünüyorsunuzdur ama üç dört V L'nizi harcamaktan korkuyorsunuzdur. Bu videoda, ha bu arada arkadan setimi giydim çaktırmadan. Yani Focus'la Zeus taktım. Bu videoda hem nasıl on beş dakika, bakın bu yani clickbait falan değil. Gerçekten videoda da gir-, göreceksiniz. Bir tane world'a giriyoruz. O world'de ilk bir şey yazan adamın world'ünü alıyoruz. Ya da çok pahalı geliyor, bırakıyoruz. üç dakika gitti, tamam mı? İkinci adamın world'üne gidiyoruz. O ikinci adam yüzde doksan ihtimalle bizi o world'u ucuza bırakıyor. Eğer ucuza bırakmazsa, peki şey de diyebilirsiniz. Ucuz olup pahalı olduğunu nasıl anlayacağız? Toprağı da bullayalım hemen. World'un ucuz mu nasıl, e, ucuz <laughs> konuşamadım. Ucuz mu pahalı mı olduğunu nasıl anlayacağız da diyebilirsiniz. Ben video içinde size tüm bilgileri vereceğim. Hiç her şekilde kazık yemeniz imkansız olacak. Her şekilde V L kaybetmeniz imkansız olacak. Ve gayet kolay bir şekilde böyle adamla sohbet eder gibi e, rahatça V L'lerinizi kazanabileceksiniz. Bu arada bunun hesabını da yaptım. Eğer ortalama bir Growtopia oyuncusu kadar oynuyorsanız bir günde doksan V L. Eğer ortalama bir Growtopia oyuncusundan daha fazla oynuyorsanız bir günde üç yüz altmış V L. Tamı tamına üç yüz altmış V L kadar kazanabiliyorsunuz bir günde. Bu arada bu videoyu Discord'dan çeksem gerçekten güzel olurdu. Hem Discord'dakiler de ben anlatırken, e, şey yaparlardı. Onlar da öğrenmiş olurlardı erkenden. E, ama böyle çekmek daha kolay geldi, bilmiyorum. Hem telefon falan da kasmaz. E, bilgisayarımın hafızası dolduğu için şu anda bilgisayardan çekemiyorum. Bu arada Türkçe World'ünde şu anda bu world'e, e, gelip, e, oyunlar oynatıyoruz burada. Genelde böyle genel kültürle alakalı bir şeyler soruyoruz. E, mesela, e, komik şakaların, e, çıkış yerlerini soruyoruz. EfeTC'nin kaç abonesi vardır falan tarzı kanalı takip edenlerin çok rahat bilebileceği soruları soruyoruz. Her gün, e, beş on tane V L rahat rahat dağıtıyoruz. E, böyle on dört tane soruyu siz de World'e gelerek cevaplarsanız, e, on dört soruyu cevaplayarak V L'nizi alıp, e, takılabilirsiniz. Sorular her bir V L dağıtıldığında değiştiriliyor. Bazıları aynı kalıyor. Genelde, e, bazen itemlerin rarity'si, bazen kanal abonelerim. E, ge-, tabii yani hep on dört tane soru olduğu için hepsini farklı farklı yazıyorum. E, neyse, bu world'e gelip eğer bu videodaki gibi V L kasmak istiyorsanız, e, ama uğraşmak istemiyorsanız, yani ben de gerçi sohbet eder gibi yapıyorum bunları da, e, hiç uğraşmak istemiyorum. Za-, sadece hem Efe'nin World'üne geleyim falan derseniz World'ümüzün ismi Türkçece, bu aralar full burada takılıyoruz. Adminlerim falan da görüyorsunuz videoda. World çok aktif olduğu için size teşekkür ederim. Discord sunucusundakiler de bayağı geliyor World'e. E, tamam.
E, şimdi Zeus'u falan çıkartalım. Çünkü eğer çok fazla pro gözükürsek adamlar bizim profit yaptığımızı düşünür. Onlar da bizim e, taktiğimizi anlama, anlar kendi kendilerine.
Dediğim gibi.
E, maksimum on beş dakikada. Maksimum. Yani videoda göreceksiniz zaten.
Şimdi
E B otuz üç World'una gidiyorsunuz. Şu anda girdik mesela. Maksimum on beş dakika sürecek sizin V L kasması. Şimdi benden de göreceksiniz.
burada biraz bekliyoruz.
Ee, adamlar size bu arada bu World by Clear adlı World'den linkli, yani full burada trade yapılıyor. Ben e, bu taktiği e, D L scamlendiğim zaman fark ettim. Gayet güzel bir taktik. E, D L scam yemiştim. Sonra dedim World falan da alayım dedim. Yeni yeni oldu yani bu olay. Burayı çoğu kişi bilmiyor yani bununla V L kasabildiğini. Direkt Clear World'u alıyorlar ya da kırıyorlar böyle. Kırmaya birkaç saat harcıyorlar. beş V L satıyorlar sonra. Halbuki hiç gerek yok böyle bir şeye.
Biz
Biz direkt adamın o altı saat uğraştığı World'u yapmak için altı saat uğraştığı World'u on dakika gibi, on beş dakika gibi kısa bir sürede e, çok daha ucuz fiyatlara alacağız. Sonra beş V L'nin de çok daha üstü fiyata satacağız. İçine ne blok koyacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Belki istersek bir arkadaşımız bize yardımcı olabilir. Bu arada depoya geldim. E, şuradaki <laughs> itemlerimi, o altı D L'm yedi D L'm varmış. Güzel. E, şimdi V L'leri droplayayım. Bize bir beş ya da beş V L yeter sanırım. Droplayayım şunlara. D L'yi dropladım. V L'leri de droplayayım. Ya da sekiz tanesi kalsın mı ya? otuz, otuz droplayayım. otuz, otuz iyi.
ne olur ne olmaz diye
sekiz V L aldım. Belki böyle çok güzel bir fırsat çıkar beklediğimizin dışında. Bu taktiği tek başıma rahatça yapıp bir sürü V L kastım. Yani gerçekten işe yaraması size göstermem. Zaten videodan da göreceksiniz. Şimdi burada bekliyoruz. Ee, bunda dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf nokta var. Birincisi e, hiç bu arada adam World'u söyledim, gideyim bir. E, altı Y T yedi U'ydu sanırım, evet. Giremiyorum. Growtopia serverlarını görüyorsunuz zaten. Evet, girdik. E, şuradan oyunun sesleri de size gelmiyor belki ama benim kulağımı tırmaladı.
Şimdi
Birazcık kısayım, yanlışlıkla grafik detail'ı kıstım. Şimdi şu sesi falan da kıstım, evet. E, güzel bir world'a benziyor aslında. Bloklar falan da var. Blokları kırıp hem ayrıyetten blokları farmlayıp hem gördüğünüz gibi dorm over'ı falan da var.
de
Onları da e, hem blokları satıp hem world'ü ayrıca satabiliriz. yedi V L gibi bir şey. Ben şimdi ucuz fiyat söyledim bilerek. Büyük ihtimalle banlayacak. Çünkü bunun sebebi aynen banladı. E, World'un ismi çok beğenmedim açıkçası. O yüzden bıraktım yani o World'u direkt dört dedim. Banladı. Gerek yok. Şimdi biraz daha bekleyelim. Ya zaten herkes yazıyor. Gayet kolay bir şekilde kasılabiliyor ama ben yanlış e, söylemişim. Bu arada Türkçeci bu arada hala burada güzel. E B otuz üç. Şuradan E B otuz üçe gidelim. Ee, buradan bakalım. Bu Clear D M. Şu adam mesela boş. Boş adam. E B otuz üç diyor. Ha, bu arada ben biraz önce adamın ismini okuyup World Name zannettim. Mi?
Vurayım vurayım tak tak tak. A- adı güzel. <laughs> Türk galiba. <clears throat> O D M'si falan güzel yerde. İsmi de fena değil. Kanka Türk'üm. dört V L yapar mısın? Sorayım. Abicim ta- tanımayın ya beni. Gerçi seni ben Google'da da almıştım. Sen daha önce görmüştün. Videodayım kanka. Ben imza at atacağım deyip atmayı unutuyorum ya. Yani kendimden utanıyorum yine gerçekten. Ee, dört V L'ye salar mısın? Ama adam beni hepten noob zannetti, çıkacak şimdi. Trade. Tam K alıyor. İnşallah burayı dörde alırız. Yani kötü bir isim değil. Kanka dört V L lütfen. Toprak geldi. Toprak hadi be, yardımcı ol. beş vereyim. Ol- olur mu? Bakalım. Kanka beş V L var. Toprak ne yapıyorsun abi? Toprak. Toprak şimdi altı alıp. Tam trade. Efendim. altı etmez kanka. Toprak alıp bana mı vereceksin? Geri zekalısın ya. Toprak. Toprak bize verecek galiba. Bana vermeye mi aldın? Allah'ım ya. Kanka bu profit sayılmıyor ama ya. Neyse alayım ben dörde de toprağa veririm V L'yi. <laughs> Ya. Ya toprak almasa bile ben zaten bunu rahat rahat alırdım yani. Ba- Bunu olmasa başka bir dünyaya alacaktım. E, bu dünyaya altı yoktu. E, toprak almasaydı adam bunu e, kaça satardı? Ya yine bir beşe satardı ama altıya kimse almazdı kolay kolay. Bir bakalım satabiliyor muyuz? E, R yazamadım ya. Ne kadar mal bir yazıydı bu. Clear. Bu clear. Geldik. E B otuz üçe link diyecek bize. Ben yine de ilk başta E B otuz üçten girdim. Sell D M.
Adı G Z L idi değil mi? Go. İsmi birazcık daha güzel olsaydı böyle e, iyi bir fiyata satabilirdik mesela. Genelde beş litreler tutuyor böyle. Ama Türk olunca şey yapılabilir. Ben o World'u toprağa geri vermek istiyorum. Adı G Z L miydi? Neydi? Böyleydi bir şey. Böyle bir şeydi. Oha lan, World dolmuş, farkında değilim. <laughs> Kimse gelmedi zannediyordum. Ee, sağ sel altı. Böyle altı ucuz falan gibi davranalım böyle biraz. Bakalım. Satabiliyor muyuz? Bu arada altı V L kesinlikle etmez. Aha sattık. Vallahi sattık. Demeyi yanlış falan koymadım. Bakın böyle fiyat düşürmeye çalışıyorum. Aa, hastane World'u satılmış şu an. Biraz önce online'da şeyde. Kanka bir şey moreler misin? Donate lütfen. Şimdi adam almaktan vazgeçecek. Bir şey envanterinde item arıyor bence. Neyse satalım ya, gitsin, satalım gitsin. Bu arada kesinlikle altı etmezdi bence. Oo, dört tane inek, tamam. dört tane inek. Dalga mı geçiyorsun benimle? D J baba. altı V L kardeşim. altı V L kesinlikle etmiyor dünya. Toprak bana jest yaptı da orada. altıya rahat satarım. Diyeyim. Bakalım. Trade. Olmaz. Olmaz kesinlikle. Kesinlikle. Ee, o on V L'ye aldım. Hayır. Bakayım bir set giyeyim. Bakayım belki fikri değişir falan. Şuradan bir fokusu giyeyim. Trade'deyim. Daha trade'de olduğumu anlamıyorum. Bu çocuğa ben nasıl item satacağım abi? altı da koy. altı ya da hiç. Şimdi bir fokus bulabilseydim <laughs> giyecektim. Boşu boşuna uğraşıyorsun kardeşim. Bu world e, on V L aslında. Şimdi şuradan fokusu bulayım. Fokus buldum. No sandın. Şimdi büyük ihtimalle World'den çıkacak böyle rezil olduğu için.
E, çıksın abi. altıya rahat satarım. Sen alacaksın mı? <laughs> altı. Ananı sattım. <laughs> üç yaşında.
We like to think we have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly.
Şu fokusu çıkartayım. Evet, E B otuz üç dünyasına yeniden geldik. Sell clear D M yazalım. Bu arada biraz önceki adam rahat rahat alıyordu ama biz mor istediğimiz için almadık.
People can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Neyse, World'un ismini soruyorlar.
Does it matter, man?
Adı güzel yazalım. Böyleydi galiba dünyanın ismi.
Autonomy is an illusion.
Noktamızı da koyalım koyalım. Spam spam. Şimdi gidelim. Adı G Z L. Türkler daha rahat gidiyor. World doldu. Sell yedi.
Autonomy is an illusion.
yediyi alıyor adam. Güzel. Bir saniye K'yi alayım. K. Böyle yüksek fiyat söylemek de güzel bir taktik. Sell yedi hu. altı and more sattım.
Autonomy is an illusion.
altı and more tamam. Ok. Sadece sen Türk olduğun için. Gü- güzel, altı and more. Me buy yedi diyor. İnşallah trollemiyordur. Trollüyorsan Allah belanı versin. Trollüyorsan Allah cidden belanı versin. Bir saniye. Abicim şu, şu Eymen lütfen vurma. Lütfen vurma. yedi V L verdi. İnşallah verir. İnşallah verir. Verdi. Verdi. Eyvallah. Ey kanka. Diye. Gördüğünüz gibi bu rahatça dört, dört V L'ye alabilirdim. Şu toprağa, toprağa da V L'sini verelim. Ee, dört V L vermiştim. iki V L toprağa vereyim. bir V L de bana kalsın. Ee, bir V L profit yaptık aslında. Ama toprak olmasaydı, ben kendim şey yapmış olsaydım. E, buradan sadece böyle videonun süresi kadar hiçbir yerini kesmedim videonun. Ee, şimdi Türkçeci World'üne geri dönelim. Ee, kaç V L kazandık şimdi?
People can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Türkçeci. Ee, sekiz V L'miz vardı. Şu an envantere on bir V L oldu.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
üç V L kazandık. iki V L'sini toprağa verdik. Ee, toprağa da buradan teşekkür ediyorum. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben pro setimi kap-, e, giyip öyle videoyu kapatmak istiyorum. Şöyle. Bakın pro set. Şimdi böyle havalı, havalı çıkış yapalım da.
Autonomy is an illusion.
Aa, ben kanadı almadım ya. Neyse, böyle basit bir şekilde üç dört V L profiti, e, yaklaşık on beş dakikadan daha kısa bir sürede yaptık. Bunu tüm gün yaptığınızı düşünün. O güzel set oldu lan aslında. Ee, Bunu her gün yaptığınızı düşünürseniz böyle, e, on beş dakikada üç V L kazanıyorsunuz. iki saatte otuz V L yapar. beş V L gir, otuz V L çık. Sadece iki saatini harcayacaksın. Yani tabii ki bizim bunu yapmamız tam olarak iki saat sürmedi. Ee, biz bunu şey on beş dakika sürmedi. Biz bunu on iki buçuk dakikadan daha az, yani on iki dakikadan daha az hatta yaptık. Ha, ben oyunu iki saat oynamayacağım. Daha fazla oynarım, daha fazla kazanırım. Bir gün bir gün böyle altı saat oynarım atıyorum. Ee, o altı saatin hepsinde kasarım. Sonra bir hafta kasmam. Sonra bir hafta sonra tekrar altı saatin hepsinde kasarım diyorsan da altı saat eğer yanlış hesaplamıyorsam üç yüz altmış dakika yapar. üç yüz altmışı on ikiye böldüğümüzde yirmi. Yani yirmi demek burada yirmi, e, tane satma şansımız olacak beş V L alıp şey yaptıklarımızdan. O pardon yirmi değil otuz, pardon birazcık çok ufak bir matematik hatası oldu. Yani otuz kere beş V L alıp otuz tane de beş, e, üç V L kar koyup sattığımızı düşünürsek bunu. Bakın bir günde sadece oyunu oynadığınız süre kadarında, e, üç ile çarptığımız zaman doksan V L yapıyor. Sadece bir günde doksan V L. Diğer videolar gibi scam değil, clickbait değil, farm yapmanıza gerek yok. Sadece adamlarla sohbet eder gibi world alıyorsunuz. World satıyorsunuz yine sohbet ederek. Ee, ve zaten zarar etseniz bile yani bir V L zarar edebilirsin en fazla. beş V L, dört V L aldım World'ün nesinden zarar edebilirsin ki yani. Yani dediğim gibi bugün size, e, çok iyi bir taktik gösterdiğimi düşünüyorum. Bir günde rahatlıkla doksan, doksan V L'nizi kasıp, e, bir hafta sonra tekrar kasabilirsiniz. Ya da iste-, isterseniz her gün kasın böyle. Buna zaten mister Songo falan hak götüre. <laughs> E, neyse şaka, şaka bir yana. E, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz like atıp çekilişe katılıp bir de Discord sunucuma gelirseniz güzel olur. Ama, e, en çok istediğim arasından, e, like atman, e, like atmanızı yani tabii ki de like, like çünkü güzel görünüyor, anladın mı? Like güzel. Bu arada ben ondan yardım istememe rağmen videoyu çekmeme yardım eden Toprağa da teşekkür ediyorum. Ee, Türkçe World'den de gelmeyi unutmayın. Artık videoyu nasıl bitireceğimi bilemiyorum. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. doksan V L kastınız. Hadi.